Herkese kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugün suyu bulanmadan, kesmeden, delmeden kütür kütür turşular nasıl yapılır püf noktalarıyla birlikte sizlere bu videomda anlatacağım. Gördüğünüz gibi rengi, dokusu gayet güzel bir kornişon turşumuzu elde etmiş bulunuyoruz. Bunun için yapım aşamasına geçebiliriz. İlk olarak arkadaşlar püf noktalarımızdan bir tanesi, muhakkak iki veya üç su yıkayın kornişon turşularınızı. Üzerinde kesinlikle toz ve toprak kalmasın. Daha sonra yıkamış olduğumuz kavanozları kaynar sıcak suyla sterilize edelim. Bu da diğer bir püf noktamız. Evet, daha sonra şöyle her yerine yayacak şekilde sıcak suyla çalkalayarak içlerini boşaltalım kavanozlarımızın. Dolum aşamasına geçiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kafalarını kesmiyorum veya delmiyorum. Bu şekilde kavanozlarımıza doldurmaya başlayabiliriz. Bütün kavanozlarımızı dolduralım. Hiç boşluk kalmayacak şekilde iyice yerleştirdik. Doğramış olduğumuz sarımsaklarımızdan şöyle beş altı parça kavanozlarımızın üzerine ilave edelim. Daha sonra bir yemek kaşığı salamuralık tuzumuz var arkadaşlar. bir litrelik kavanozlar için bir yemek kaşığı salamura tuz ekliyoruz kavanozlarımıza. Evet, bütün kavanozlara tuzları ilave ettikten sonra bu sefer bir tatlı kaşığı toz şeker ekliyoruz kavanozlarımızın başına. Bu da turşularımızın daha tatlı ama ekşi dengesini sağlamak için. Daha sonra birer çay kaşığı limon tuzu ekliyoruz turşularımıza. Ve arkadaşlar böyle görmüş olduğunuz çay bardağından iki parmak eksik elma sirkesi kullanıyoruz. Elma sirkesi kullandım ben. Üzüm sirkesi de olur, fark etmez. Her bir litrelik kavanozlarımız için bir çay bardağından iki parmak eksik sirkelerimizi de kavanozlarımıza döküyoruz. Açıklamada kullandığım bardak, bardak ölçüleri yazıyor arkadaşlar. Ve malzemelerin tüm detayları ölçüleriyle birlikte yazıyor. Oradan da bulabilirsiniz. Son olarak ne yapıyoruz? Üzerleri küflenmemesi için maydanoz koyduk.
Kavanoz kapaklarımız sıfır olsun. Ve arkadaşlar yıkadıktan sonra bunları da sterilize etmek için kaynar suda bekletiyoruz. Daha sonra kapaklarını kapatabiliriz. Evet. Şimdi arkadaşlar suyumuzu ilave edeceğiz. Suyumuz kaynamış ama daha sonra ocağın altı kapattıktan sonra iki dakika iç sıcağının geçmesini bekledikten sonra ekliyoruz sularımızı. Kesinlikle çok, ilk ocağı kapatır kapatmaz kaynar bir şekilde dökmeyin suları. Şimdi kapaklarımızı sıkıca kapatabiliriz. Evet, kapaklarımızı sıkıca kapatalım, hava almasınlar. Daha sonra birkaç kere şöyle baş aşağı çevirelim ki sirkemiz, limonumuz iyice özleşsin, birbirine karışsınlar. Gördüğünüz gibi rengi hafifçe değişmeye başladı bile. Yaklaşık iki hafta veya garanti olsun üç hafta sonra turşularımız yemeğe hazır olacak arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi turşu kurumumuz bu kadar basit. Sizler de yaparsanız yorumlarda yazın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.